Bülent Ersoy'la trene binelim dedik, bir yere gitmemiz gerekiyor. Dört saat sürüyormuş, bize dediler ki e, trene binerseniz çabuk gidersiniz dediler. Yoksa dört saatte gider, dört saatte gelirsiniz dediler. Ya bir düşündük, nasıl trene binelim? Bülent Ersoy, ben... Dere gittik, işte bilet aldılar falan filan. Yerde insanlar sebilane bardağı gibi yatmışlar. Böyle hepsi yerle yeksan olmuş. Yatak bu kadar rahat Evet. Şerinden i̇şte. seksek yapar gibi geçtim zaten. Ee, aman bir yerlerine basmayayım diye. Hello. Nasıl rahat oluyor? Evde bile herhalde böyle rahat uyuyamam. Nasıl kendilerinden geçmişler eee. böyle horul horul uyuyorlar taşların üzerinde. Ne yapıyorsun orada, orada. kadar ah, ki. Ah yes. Ee, bir tanesini e, gittim. Ne yapıyorsunuz siz burada dedim. Dedim, dedim. Ama duvardan ses var adamdan yok kendinden geçmiş yazık <laughs> yatıyordu. Ondan sonra işte trene bindik. adımını atıyorsun tren kalkıyor gittik o insanlar yerlerde yatıyor kalabalık halkın içi sıcak Hindistan'a diyorum gelip de diyorum bir trene binmek de var mı? epey oldu mu? siz trene binmediğiniz ne zaman ee, yok e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, beyefendinin bir daveti vardı Ankara'da oradan sonra ha. trenle e, dönmüştüm ama tabii bizim trenlerimizle bunun e, alakası yok. Tren de bir enteresan. Ben zannettim ki, hiç sormadım, zannettim ki hızlı tren. Bu çarşı neredeymiş Sapoş şimdi? Çarşı mı? Şimdi onu bilmiyorum da tabii ki çabuk. Çabuk gitmemiz Ama yani ediyor. oranın çok ihtişamlı olması lazım. Aptal saptal bir şey inşallah değildi. Hayatım ya. Okumaçlar yani. Maçlar, bilmem Aa, neler. Şahane yere gideceğiz. Ölümü gör. Tabii çok güzel yere gideceğiz. <laughs> Çabuk gitmemiz için e, trene biniyoruz yoksa... E, ya, araba da, kaç saat dedi? 4, 7, 4 saatte 90 4 arabayla. saatte da. gidermiş. Aa. Aa, 4 saatte. Aynen. 4 saatte gel. 8 saat. Sanki e, İzmir'e gidiyor. Aynen öyle. Onun zaten Hiç trene bindik. Hiç gelemem. lüks mevki oturacağız. Safiye ile ikimiz dedikodu yaparak gideceğiz. Aman Allah'ım treni görmeyin. Ya Rabbi e, ikinci dünya savaşından kalma gibi. Orada da bir şok, şok, şok. Hayır, Ay bu adam da geldi buraya oturdu. Otursun. Bu adam da geldi buraya oturdu. How are you? O ne oldu? No, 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 no. Otursun. Zaten Burcu'yla e, Banu başka yere gitmişlerdi. Biz de Bülent Ersoy'la karar verdik. Trene binelim dedik. aa. Benim karşıma geliyor. Ayol biraz daha genç olsaymış. Keşke. <laughs> zaten, zaten beraber, zaten. Allah ben senin ruhunu bildiğim için hayatım. Aman <laughs> bro, hiç, hiç artık genç de olsa istemiyorum. Ee, India. India. Bir India. India, evet. Kaç seneden beri buradasın? Kaç yıldan beri buradasın? Bina. Hep mi bu buradasın India'da? Bantu Trifor. Dört, dört yıldır mı? Ne anlıyor? Doğdu doğalı. Doğdu doğalı. Siz sorun Bülent Hanım. Ben fazla İngilizce bilmiyorum. Adam biliyor galiba. Ya doğru ben çok biliyorum. Maşallah. <laughs> Kaç durak sonra ineceksin? Kaç durak sonra? Niye <laughs> Anlamıyorum Ne oldu sen bu adama Durmadan soruyorsun Ayol Sorayım sor, sor, mı öyle Merak ettim de Ama ne zaman inerse insin İnşallah bundan sonraki Durak'ta yine <laughs> Bülentciğim sevmedi Nasıl birisi oturmasını isterdin hayatım? Hiç kimsenin. Sen beni bana halkanla mı karıştırdın? Yok asla ay asla. <laughs> Her gittiği yerde aşk. Ee, efendim. Ee, erkek. Dinlen mi? Adam kimi görürse yapışıyor. Böyle bir şey yok. Karşıdaki de güya alıp mı? Karşıdaki de e, telefonla konuşuyor gibi Durmadan gözler burada Öndeki, Evet buraya bakmaktan şeyi düşecek aşağıya yet tren de Bence mahsuruyor <laughs> Gözlerim çok kıymetli biliyorsunuz. Başıma bir şey gelmedi. Öyle mi? <laughs> evet. Onun biz bulmadan gidersek Türkiye bizi ayıplar. <laughs> çok yalvardım bir zaman. Ah dinlemedin sen beni. Gururla oynadın. Artık affetmem. diğer güzellerim